Merhaba çocuklar. Artık e, ses teknolojileri ve aydınlanma teknolojileri bitti. Ünitemizin sonuna geldik. Ünite değerlendirme testimizin birinci sorusundan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi geçmişten günümüze kullanılan aydınlatma araçlarından birisi değildir? Mum, ampul ve gaz lambası aydınlatma araçlarından fakat çakmak aydınlatma ama araçlarından biri değildir. Cevabımız B olacaktı. İkinci soruda Mehmet'in köyde daha fazla yıldız görmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mehmet yaz tatilinin bir bölümünü dedesinin yanında geçirmek için köye gitti. Gece olduğunda pencereden gökyüzüne bakarak dedesiyle çok güzel vakit geçirdiğini düşünen Mehmet, köylerde şehirdekinden daha fazla yıldız olduğunu, e, yıldız gördüğünü fark etti. Çocuklar, bunun tek sebebi köydeki köyde köylerdeki ışık kirliliğinin olmaması. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruda resimde görülen ses teknolojisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. E, ismini söylememiş. Biz e, bunun kaset olduğunu biliyoruz. E, A şıkkı sesi metal bir silindir üzerine kaydeder. Çocuklar, bu fonografa ait bir özellik. A şıkkı değil. Üzerine kaydedilen ses pick-up'larda dinlenir. E, çocuklar pick-up'larda e, dinlenen kaset değildi. Plaktı. O zaman B şıkkı da değil. C günümüzdeki en yüksek kapasitedeki ses kaydını yapar. Bu e, C D'ye ait bir özellik. Plaklara göre daha küçük ve hafif olması da e, kasetlere ait bir özellik. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Dördüncü soru, aşağıdaki aydınlatma araçlarının hangisinin çalışması için elektriğe ihtiyaç yoktur? Karpit lambasının elektriğe ihtiyaç yoktur. Hatta karpit lambasını madenciler kullanıyordu. Beşinci soruda diyor ki Mustafa öğretmen ders anlatırken yandaki resmi öğrencilerine göstererek resim hakkında yorum yapmalarını istemiştir demiş. Evet, bina var, çalışanlar var, ee, başını tutan bir adam var. Bakalım neyle ilgili olabilir? Yanlıştır demiş bu arada da. Resimde binalarda oluşan ses kirliliği görülmektedir. Evet, bunu konu alabilir. Ee, oluşan ses kirliliği baş ağrısına neden olabilir. Evet, bunun hakkında da yorum yapabiliriz resme bakarak. Rahatsızlığı önlemek için inşaat ustaları çok erken saatlerde çalışmamalıdır. Evet, bunu da söyleyebiliriz ama e, toplu taşıma araçları kullanarak ses kirliliği azaltılabilir. Evet, bu da bir önlem olabilir ama görselle bir alakası yok. O yüzden cevabımız değişik olacaktı. Altıncı soru, aşağıdaki araçlardan hangisi ses kaydı yapmak için geliştirilen en yeni ses teknolojisidir? Cevabımız C D olacaktı. Yedinci soru, sayfa yüz on sekizde yukarı, yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri ışık kirliliğine neden olur? Yanlış yönlendirilen, sok-, yönlendirilen sokak lambaları, evet. Binaların dış cephe aydınlatmaları, evet. Eğlence mekanlarında gökyüzüne yöneltilmiş projektörler, evet. Hepsi ışık kirliliğine sebep olur. Cevabımız değişik olacaktı.
Sekizinci soru, aşağıdaki aydınlatma araçları geçmişten günümüze doğru sıralandığında hangisi ilk sırada yer alır? Tabii ki meşale birinci sırada olacaktı. Cevabımız A. Dokuzuncu soru, Ozan'ın göz sağlığının bozulması nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ozan göz doktoruna gitmiştir. Ozan'ı muayene eden doktor Ozan'a göz sağlığının bozulduğunu söyleyerek gözlük kullanması gerektiğini söylemiştir. Görsellerden de e, baktığımızda bilgisayar ekranına çok yakın durması onun göz sağlığına, e, gözün sağlığının bozulmasına neden olabilir. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Onuncu soru, teknoloji aydınlatma araçları ve ses araçlarının gelişimine önemli ölçüde katkıda bulunmuştur. Aşağıdaki tabloda ses ve aydınlatma teknolojileri bir arada verilmiştir diyor. Fonograf, kandil, meşale, gramofon. Bunlardan ses teknolojileri boyandığında diyor. Kandil ve meşale aydınlatma teknolojileri, e, fonograf ve gramofon e, ses teknolojileri boyandığında cevabımız B şıkkı olarak ortaya çıkıyor. on birinci soru, bu olumsuz durumlardan hangisi, hangisi diğerlerinden farklıdır? Aşağıda şekillerin oluşturduğu bazı olumsuz durumlar sıralanmıştır demiş. A. İnsanların gözlerini kamaştırır. Gözlerde yanmaya neden olur. Gökyüzü gözlemlerini zorlaştırır. Göz sağlığını bozar. Çocuklar A, B, A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı insan e, sağlığı ile ilgiliyken C şıkkındaki olumsuz durum gök bilimiyle ilgili. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir sonraki ödev videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.